Bu yüzden temiz ev istiyoruz biz. Mavi odamın olmasını isterdim. Temiz kıyafetler, kitaplar, kalemler. Polis olmak istiyorum.
Hatay'ın Antakya ilçesinde tek odalı ve banyosuz bir evde 4 kişilik ailesiyle hayata tutunan Dülger ailesi yaşam mücadelesi veriyor. 50 yaşındaki Nuriye Dülger, engelli kızı Meryem ve diğer iki çocuğuyla birlikte 4000 Türk lirası kira ödeyerek oldukça zor şartlar altında yaşıyor. Evin tuvaleti dışarıda, banyosuysa hiç yok.
Tuvaletimiz dışarıda. Depremden etkilendi. Yani duvar yıkıldı, yıkılacak.
13 yıldır bu koşullarda yaşayan aile daha iyi bir yaşam için mücadele ederken Nuriye Dülger'in tek dileği çocukları için temiz ve güzel bir evde yaşamaktı. Kızı Meryem ise en büyük hayalini mavi boyalı bir odada geçireceği mutlu günlere bağlamış.
Bir odanın içindeyim. İki tane çocuğumla yaşıyorum. Bir tane hasta kızım var. Bir tane engelli. İşte ev kirası ödüyorum. 4000 lira ödüyorum. Bir odanın içindeyim. Dört kişiyle yaşıyorum. Banyosu yok. Tuvaleti dışarıda. Dışarı tuvaletimiz dışarıda. Yani istediğim şey çocuklarıma güzel bir oda olsun istiyorum. En büyük hayalim çocuklarıma temiz bir oda olsun, güzel bir yatağı olsun.
Bu yüzden temiz ev istiyoruz biz. Mavi odamın olmasını isterdim. Temiz kıyafetler, kitaplar, kalemler. Polis olmak istiyorum.
2012'den beri.
13 yıldır.
Evet. 13-14 yıl falan oldu.
Bu evdesiniz.
Evet.
Kaç kişisiniz toplam bu evde?
Dört kişiyiz.